Merhabalar dostlar, hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Almanya'nın Ahlen şehrinden sesleniyorum. Benim ismim Ebubekir Yetiş. Arkadaşlar, Ahlen şehri Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunmakta. Türk nüfusunun en yoğun olduğu şehirlerden bir tanesi Almanya'da. Eski bir madenci şehridir. Günümüzde tabi artık Almanya'da kömür, kara kömür çıkarılmadığı için kentin ekonomik durumu değişti arkadaşlar. Tabii o eski canlılık yok. O eski ağır sanayinin getirmiş olduğu işçi yoğunluğu yok. Şu an farklı sektörlerde esnafımız çalışmakta. Şu ana caddede bulunan esnafın arkadaşlar birçoğu yabancı.
Şehir merkezinin yapı dokusu elli altmışlı yıllar ağırlıklı arkadaşlar. Tabi savaştan sonra birçok Alman şehrinde olduğu gibi Ahlen şehri de yeniden yapılanmaya gitti. Ama nispeten tabi eski yapılardan da burada örnekler görmekteyiz.